Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serüvenine başlayacağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Minecraft serüvenine bugün başlıyoruz. Adımım nasıl? Çok şekilli değil mi? Evet, şimdi hemen ayarlardan normal şeyimizi yapalım ve hemen başlayalım. İskelet falan var. Anne, burada birkaç tane tahta varmış şansımıza. Nasıl oldu acaba arkadaşlar? Ben de korkmaya başladım ama. Alalım işte. Ve kendimize crafting table yapalım. Öf, kırmaları da ne güzel oluyor ya bunların. Crafting table, crafting table, crafting table. Crafting table, crafting table, crafting table. Şu ağaçları boş ver. Bu arada burası çok koyunlu dolu. Yani birazdan yatak yapabiliriz hem de hemen. Evimizi yeşil odundan yap. Yani hadi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi yapabiliriz. Aslında beyaz odundan yapmak istiyorum evimi. Yani beyaz odun da güzel olabilir. Bu arada Furkan Eymen'in de kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız 2 aboneye ulaştı arkadaşlar. Tam 2 aboneyiz. Bir abone geçtik, 2 abone olduk. Söz verdiğim gibi size 10 abone olunca şarkı yapacağım diyordum. Evet. Bir sürü şarkılar mırıldanıyorum. Merak etmeyin. Şimdi senin yanına gelelim. Senden ilk önce bir balta yapacağız. Bir balta yapacağız. Bir çubuk. Kılıç. Kazma yapacağız arkadaşlar. Sonra çapa ve tabii ki de kürek yapacağız. Şöyle kazmamızı koyalım. Tamam. Şimdi birazcık odun kırmak istiyorum. Aslında ben bir tane Minecraft serüvenine başlamıştım. Çekmemiştim. Bayağı şeyler bulmuştum ama çekmek istememiştim. Onda da kötü bir şey oldu. Başlayayım dedim. Ben de arkadaşlar.
Ve şimdi yaşadığım olayı anlatayım. Elmas kılıcım vardı. Daha 2 gün önce başlamıştım serüvenime. Elmas kılıcım vardı. Altı doğru kazdım kazdım, dik dik kazdım. Şansıma altımda lav çıktı. Lavın içine girdim, öldüm. Öyle işte. Şimdi evimizi yapmaya hazırdan başlayalım bence. Şu kıyaklı önce tahta yapalım. Beyaz odundan yapacağım dedim. Şey odun kırmışım. Şimdi şuradan gidip beyaz odun toplayalım. Beyaz odun, beyaz odun. Bu arada gerçekçi oynamaya çalışacağım. Böyle suyun altındayken nefesimi tutacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım. Aslında hastaydım. Hastalığım geçti. Yani daha yeni iyileştim. O yüzden birazcık kötü konuşabilirim. Onu da söyleyeyim. Bu arada hiç videolarıma abone olmuyorsunuz. Bir tek annemler oluyor benim kanalıma abone. Annemleri ben ısrar etmiyorum. Anne kendisi de abone oluyor. Şimdi şunlardan bir güzel. Evet, tamam. 31 tane muhteşem. Şimdi şuradan evimizi yapmaya başlayalım. Şu kırık kır. Burası bayağı güzel, geniş hatta. Şuradan başlayalım. Şuradan. Evet. Evimizin duvarlarını yapıyoruz. Çok da geniş olsun istemiyorum. Şu kadar bir şey. Şu anlık işimizi görür. Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede videolarımdan daha fazla haber, daha hızlı haberdar alıp yepyeni videolar gelebilir. Evet. Şimdi ben buraya kaç yaptım? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. O zaman 4 oldu. 1, 2, dur ya da 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, buraya tam kapı yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha odun kırıp geleyim. Evet arkadaşlar, 19 tane topladım. Konkret tepemizi koyup onları burada çabuk olalım, akşam oluyor.
Oo, kaç stack'imiz var? 64, 12 tane. Evet. Hemen koyalım şu kadar. Yağmur başladı ve akşam oluyor. Çok kötü. Hemen. Hadi. Evet arkadaşlar. Konuşamıyorum çünkü çok acele ediyorum. Of. Kır şunu kır. Şuraya kadar yapınca yatak yapacağız. İnşallah buralara çok zombi gelmez arkadaşlar. Gelirse gerçekten çok kötü olacak. Evet, bir tane iskelet gelmiş. Denizde de iskelet var. İnsan bizim için sıkıntı değil. Yaparız bir şeyler arkadaşlar. Minecraft serüveninin daha fazla gelmesini istiyorsunuz. Kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Ya bayağı küçük olmuş. Bir tane kapı yapayım şunlardan. Kırayım kırayım. Evet. Kapı. Hemen kapı yapayım bir tane. Zaten 3 tane kapı oluyor direkt.
Nereye lan ışığı yaktın da orada?
Evet arkadaşlar, pardon, annem geldi. Dur, nasıl çıktım ben şimdi? Oyun kasıyor böyle de arkadaşlar. Roblox'u çekmiyorum biliyorsunuz. Roblox sıktı artık arkadaşlar. Bu arada Harry Puffy kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onda çok güzel videoları var. Ondan mis gibi Roblox oyunları da bulabilirsiniz. Onu da tavsiye edeyim. Evet, hemen. Baltamla şunun altındakini kıracağım. Evet. Ya da kırdım.
Evet, galiba savaşma zamanı. Gel lan, babamsın benim. Nereye gitti bu zombi? Allah! Arkadaşlar! Zombi, zombi. Merhaba zombi. Yok, yok, yok. Şu. Gidelim de. Koyun avlayalım. Burada daha önce koyun yok muydu arkadaşlar? Burada daha önce koyun yok muydu? Allah'ım ondan da ne güzel yatak olurdu. Onun günleri çok yumuşaktı canım. Nerede bu? Nerede bu koyun? Koyun gitti. Koyun yok vallahi. Lan koyun nerede? Koyun nerede koyun? Arkadaşlar koyun yok. Bu arada kesinlikle oynarken altınıza doğru kazmayın. Vallahi lav çıkabilir. Değil de. Koyun nereye gitti? Koyun. Bizim habersiz nereye gidiyorsun koyun? Bizim sana ihtiyacımız var. Bak hiçbir şey yapmayacağım. Sakin ol. Bak dedim canım koyun. Birazcık yalan mı söyledik ne? Örümcek bu da örümcek. Gel gel birazcık kılıcımın tadına bak. Nasılmış tadı? Güzel değil mi? Ay, arkadaşlar. Koyun lazım bize ama. Buralarda çok koyun var demiştim hatırlıyorsanız. Yok mu? Bizim evde şu an yapabileceğimiz en güzel şey ne? Eve oturup beklemek mi yoksa boş boş burada toprak kırmak mı? Bence eve oturup beklemek ve ben sıkılıyorum eve oturup beklemekten. Üf. Arkadaşlar şarkı ben ne oluyor? Allah iskelet. İskelet iskelet. Gir içeri gir gir gir.